Çekmek isterim. Bir şey diyeceğim. İçinin boşluğuna bakar mısın? Sadece dışı var.
Oo.
Söylemek istiyorum kapatmadan.
Söyle.
Ben sizi tebrik ediyorum. Çünkü biz bu pastayı hazır almıştık pastaneden.
Evet, pastaneden aldık.
Süsledik.
Nasıl ya?
Ona rağmen kazandınız. Tebrik ediyorum. Aslında bu arada açıklamayacaktım. Söylemeyecektim kızlara. Kazansaydık söyleyecektim. <laughs> Hile hurdayla iş dönmez arkadaşlar.
Hayal kırıklığına uğradım.
Biz o kadar altı tane katı bir araya getirmeye çalışırken
Sırtımızdan bıçaklandık, darbe aldık, şikeler yapılmış.
Tek üzüldüğüm ve tek gurur kırıcı olan şey hazır pastayı süslemek. <laughs>
Biz pastamızı yaparken gerçekten zevk aldık. Biz düğün pastası falan yapmadık.
İlk yıkılan pastamızın çok iyi olduğuna dair kesin bir inancım var. beş günde olsa o pasta bitecek. <laughs> Hadi iyi günler.